Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video çekmiyordum. Niye deyin? Çünkü Bursa'dayım arkadaşlar. Burada internet yok. Video yükleyemem. Hatta bu videoda yüklemeye başlattığımdan bir iki gün sonra yüklenir zaten arkadaşlar. Bugün arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi marketteki kahveleri karıştıracağım. Yani şöyle bu sefer kahveler ucuz diye biraz fazla fazla aldık. Fazla fazla aldık, ucuz olmadı. Şöyle arkadaşlar bakın 12 tane kahve var. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Böyle arkadaşlar. Şimdi burada bir tane de kasemiz var arkadaşlar. Allah. Ondan sonra evet arkadaşlar, o zaman şimdi şöyle ilk kahvemizle başlayalım şöyle. Arkadaşlar bu arada şu an ilerletmeyin lütfen. İzleyin. Bize de izlenme geliyor Allah Allah. Şöyle arkadaşlar kesin. Oo çok güzel. Bakın. O bize <laughs> yetmez. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle bunların içinde yapacağım. Şöyle bakalım. Hatta ben buraları belki hızlandırırım. Evet arkadaşlar şu ana kadar 3 tane koyduk. Şöyle halen koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar ben kahve sevmem. Hepsi birbirinden farklı kahveler. Şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Şuna baksana. 7 sülaleyi de doyurur. Baya baya yani bu kase baya değil. O zaman devam ki. Bu arada arkadaşlar kahvenin rengi ne olacak gerçekten çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar burada bir tane de Türk kahvesi var. Ben bunu yanlış almışım. Yani Türk kahvesi de bu Türk kahvesi annemin dediğine göre şey oluyormuş herhalde. Bunu o yüzden koymayacağım arkadaşlar. Bunu o yüzden koymayacağım. O yüzden şöyle attım. Şöyle şunu göstereyim. Şöyle hemen şöyle biraz karıştırak arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar tadının nasıl olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Her zaman dediğim gibi siz denemeyin, tek tek için gerçekten ballık yani. Muhtemelen rengi de kahverengi olacak. Şöyle karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada kahveleri koyarken eğer hızlandıramazsam konuşmadım. <laughs> O yüzden kusura bakmayın.
İyice böyle karıştırmak lazım. Çok güzel şu an şeftalili kokuyor arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bakın burada bir tane buz, bu soğuk var. Burada cappuccino vardı. Burada mokka çikolatalı bilmem neyle. Bu yok zaten. Burada ikisi bir arada. Burada üçü bir arada. Burada latte vardı. Burada action var. Burada sıcak çikolata gibi bir şey vardı. İşte dediğim gibi şeftali. Burada fındıklı vardı. Bu da fındıklı. İki tane <laughs> fındıklı almışım lan. Şimdi şunun içini gösterelim. Gözüküyor değil mi? Oo. <laughs> Arkadaşlar ne boş verin. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar marketteki içecekleri karıştıracağım. İçecekler biraz pahalı yani. Şöyle. O zaman arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar, şimdi terastan indik aşağıya kahvemizi yapmak için. Şöyle gel göster. Şöyle bayağı var arkadaşlar. Bayağı. Ben bunu bir haftadan önce belki daha fazla içerim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kettle'ımız var. Göster. Şu düğmesine sert basmak lazım. Gel göster. Sonra bunun buradan suyu veriyoruz. Bakın burada hem kahve nasıl yapılır tarif vol 1. Şöyle basıyoruz arkadaşlar. O zaman ben bu su pişince tekrar gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şöyle gösterebilirsin. Fokur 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 ediyor. Şimdi çek şu bardağı bakayım. Şimdi arkadaşlar şuraya da çek. İlk şuraya gel. Evet arkadaşlar, şunu bir kaşık alıp hop böyle sallıyoruz. Bu kadar yeter. Şu benim kardeşim de istedi. Parayı veren ben. İçen yine kardeşim. Olsun. Sırada arkadaşlar şöyle görebiliyorsunuzdur inşallah. Ya bu ne ya? Oo. Şöyle dökelim. Bu normal kahve. Şimdi arkadaşlar bir dakika hemen geleyim. Şuradan bir tane çay kaşığı bulamadım. Şöyle tatlı kaşığı. Şunu karıştıralım hemen. Ağzına sıçayım, döktük. Evet arkadaşlar, şu anda kokusu şeftalili. Şeftalili bayağı kokuyor.
Bunu da döktük ya. Ha, bardağı mı kırdık? Şöyle getir. Bakayım arkadaşlar tadına. Göster, beni çekeceksin. Şöyle. <laughs> Şeftalili daha çok ya. Ya belanı ya. Bir kere de şöyle bir yaptığıma bir değsin ya. Bok gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de yapmak istiyorsanız böyle yapın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.